Biz hazırlandık. Kahvaltı için dışarı çıkacağız. Şimdi biz nereye gidiyoruz?
Göksu Parkı'na.
Göksu Parkı'na girdik şu an. Yukarıdan Göksu Parkı'nı görüyorsunuz. Biz pazartesi sabahı geldiğimiz için çok sakin. Bunlar da konuklarımız. Suyun kenarında yürümeye devam ediyoruz. Biz kahvaltı için burayı tercih ettik. Göstereyim size. Suyun kenarında.
Eliza.
Kahvaltımız geldi. 2 kişilik serpme kahvaltı söyledik biz. Biz şimdi Yunuslara bineceğiz. Gişesi burada. Buradan binmeyi planlıyoruz.
Ön altta döneceğiz.
Can yeleklerini aldılar.
Görmüyor insanlar alışmış.
Hareket etmeye başladık. Manzaramız güzel. Biz biraz ilerledik. Dolaşmaya devam ediyoruz. Bizim su gezimiz bitti. Park ettik. Şimdi yeleklerimizi çıkarmaya geçeceğiz. Şunu çekeyim. Biz şimdi Göksu Parkı'nda dağ kızağına binmeye karar verdik. İlk defa bineceğiz. Bakalım nasıl geçecek. Anı kalması için bizi bekliyorum videoya. Şimdi hızlı şekilde ilerliyoruz. <laughs> Yan gidiyoruz. <laughs> Bayağı keyifli oluyor.
Sıkı tutun. Güzel bir viraja giriyoruz. Hadi bakalım.
Ben telefonu kapatacağım. Düşürmek istemiyorum. Görüşmek üzere. Abi katılacak bize.
Hadi inelim.
<laughs> Bitti. Biz şimdi Batıkent Hipodrom'a go-kart binmek için geldik.
Sizi çekeyim mi? En son iş bittikten sonra geçeriz.
Burası da go-kart alanı. Size şöyle göstereyim. Bizim go-kart serüvenimiz bitti. Bizim için çok eğlenceliydi. Oradan çıktık. Biz şimdi tatlı yemek için bir mekana geldik.
Tamam biraz.
Bizim Ankara gezimizin birinci günü bitti.